Her sözüyle, her hareketiyle gündemden düşmeyen fenomen Selin Ciğerci bu kez de servet değerindeki aksesuarlarıyla dillerde. Alaçatı'da bir mekan çıkışında görüntülen, görüntülenen Ciğerci'nin aksesuarlarının fiyatı dudak uçuklattı. Yani Selin Ciğerci üzerinde bir servet taşıyor.
İlişkisi, sözleri, giydikleri.
Ay.
Her hareketi ayrı bir olay.
Ben göktaşını sormak istedim ya.
Değil mi?
Bayağı büyük.
Türkiye'deki en büyük pırlanta yüzük.
Selin Ciğerci bu kez de servet değerindeki aksesuarlarıyla gündemde.
Bildiğim kadarıyla beş milyon kadar bir şey olması lazım.
O fiyat verilmez, ayıp.
Sosyal medya fenomeni Selin Ciğerci geçtiğimiz gün Alaçatı'da bir mekan çıkışında görüntülendi.
Ay benim minik kuşum ya.
Eşi Gökhan Çıray'la Bodrum tatili sonrası Çeşme'ye gelen Ciğerci kullandığı aksesuarlarla dikkat çekti.
O da bir yatırım, o da bir yatırım.
Ciğerci'nin parmağından çıkarmadığı pırlanta yüzüğünün değeri tam altı milyon yirmi beş bin lira.
Türkiye'deki en büyük yüzük bende dedi.
Göz alıcı saati ise üç milyon yüz altmış beş liradan satılıyor.
Allah çalışan kazanan herkese nasip etsin.
Tabii ki daha
Üzerine rahat bir kombin yapan fenomenin kıyafetini tamamlayan terliğin fiyatı da yedi bin lira.
Takacakmış parmağıma beş karat hayaller, Paris hayatlar.